Öskemişem. Çıktım kalanın başına, baktım kara daşına. Sene seneden kötü, bak dünyanın işine. Evin yıkıla felek, il olasan Siverek. Remvamı yağmur yağı, yedi çortun birden ahı. Ev damını yıl oğla, orta direği damlı. Evin yıkıla felek, il olasan Siverek. Talazoy kalktı gene, havlu torpak içinde. Göz gözü görmüyor bacım, beton lazım svinge. Evin yıkıla felek, il olasan Siverek. Kızılcık oldu neco, şepirlor töktü mıço. Kıdo buldur bu çaktı, emel oldu öldü lo. Evin yıkıla felek, il olasan Siverek. Gittim Hacı Piyar'a, su doldurdum sıtıla, 3-5 dölüm taşıdım, az kaldı canım çıka. Evin yıkıla felek, il olasan Siverek. Şeytan küçesi dardır, sağı solu dükkandır. Kala boğazına git, yoğurt, ayran oradadır. Evin yıkıla felek, il olasan Siverek. Siverek'in küçesi, desenlidir keçesi. İndekçiyi çağırın, geldi kına gecesi. Evin yıkıla felek, il olasan Siverek. Gelin gidakın toya, oynayak doya doya. Ömbuz dümbelek çalsın, kerrez gelin bacıya. Evin yıkıla felek, il olasan Siverek. Üşkele doğru sile, kim kağıt yapmış size? Koç babaya mum yakın, sihir bozulsun diye. Evin yıkıla felek, il olasan Siverek. Havluda dibek dögi, kendi kendini ögi. Aynu abla süledi, gelininden mığıl yi. Evin yıkıla felek, il olasan Siverek. Havluda tahta yatı, payalanı fort atı. Yüreği hırçıklıdır, bir söze bin söz katı. Evin yıkıla felek, il olasan Siverek. Tışkıllorik lebeni, pişirmiş gelinleri. Kaynana pexirlenmiş de buzlanmış görümü. Evin yıkıla felek, il olasan Siverek. Rışvat ağbandır kenger, tıkoy arpuzu sever. Hürbumbar pişirmişem, bize gelirsen eğer. Evin yıkıla felek, il olasan Siverek. Külünçeler çok sıcak, kele ye tadına bak. Yarın bayram bize gel, barabar koz oynayak. Evin yıkıla felek, il olasan Siverek.
İlhan yenge gel bize, barabar gidak düze, her taraf yeşillenmiş, çiğ küfte yapım size. Evin yıkıla felek, il olasan Siverek. Bak bugün körmüşkandır, yerde gökte bahardır. Hazırlığın yap havuş, Kado zara yoldadır. Evin yıkıla felek, il olasan Siverek. Bağa gelmişsen niye? Nişan düşmüş mü keriye? Bağvançıya siledim, mıkayit olsun diye. Evin yıkıla felek, il olasan Siverek. Geldi yazın tamuzu, sıcak kavurdu bizi. Eyvana çulu serin, ayrana atın buzu. Evin yıkıla felek, il olasan Siverek. Lezgonun parkı serin, gelenlere çay verin. Halil Hoca hirslendi, kahvesini getirin. Evin yıkıla felek, il olasan Siverek. Şimdi kerge zamanı, yakansın şire taşı. Eye üzüm sıkıldı, ataşlayak kazanı. Evin yıkıla felek, il olasan Siverek. Tez küncüyü ağardın, kozu ipe saplayın. Hacemalanan gelmiş, bulamacı kaynadın. Evin yıkıla felek, il olasan Siverek. Bastığa küncü septik, 30 kor sucuk yaptık. Kesme, kırma bekmezi öbür güne bıraktık. Evin yıkıla felek, il olasan Siverek. Bulgur kaynar her evde, isot sallanır ipte. Frenk suyu çıkarttık, sirkeyi tuttuk küpte. Evin yıkıla felek, il olasan Siverek. Göynü düşmüş Edoş'a, bak gözündeki yaşa, istemiş vermemişler, dayanmıyor bu ataşa. Evin yıkıla felek, il olasan Siverek. Sako atmış çiğnine, gelmiş kapı ögüne. Eğer kardeşim duysa, taş koymaz taş üstünde. Evin yıkıla felek, il olasan Siverek. Bize bu sevda haram, babam babana düşman. Emim oğluna berdelem, gideceğim kör pişman. Evin yıkıla felek, il olasan Siverek. Havar kekom ne diysen, babam neçar bilirsen, kızı sen vermezler, ölmağa mı gidiysen? Evin yıkıla felek, il olasan Siverek. Kaparası kuncigi, kantırmanın dibini, ema nasıl unudaq inconun küllügünü? Evin yıkıla felek, il olasan Siverek.
Gölhü totuk demirde çimdik, çul yakadık. Hacı Hıdır Eyvanat'ta keyif yaptık hem oynadık. Evin yıkıla felek, il olasan Siverek. Arpa çarpa oynadık, kolçuydık, kaçakçıydık. Encuro dendekuro, seni hiç unutmadık. Evin yıkıla felek, il olasan Siverek. Ağan çok, zenginin çok. Okuyanın daha çok. Büyük şehre gittiler, sen ışık tutan yok. Evin yıkıla felek, il olasan Siverek. Özkemişem bağını, daşını torpağını, kara bahtlı, ağ yürekli, ille de insanını, ille de insanını. Evin yıkıla felek, il olasan Siverek.